Selam gençler, ne haber? Bugün en sevdiğim serilerden bir tanesi Anlatıyorum'la yeniden devam ediyoruz. Bugün restoran, servis, bar ve barcılık hakkında birkaç konumuz olacak. Onlar hakkında konuşacağım. Her zaman olduğu gibi iyiye iyi, kötüye kötü dediğimiz, kötünün içinden geçtiğimiz yeni bir episodla, yeni bir bölümle karşınızdayım. Direkt laps diye giriyorum arkadaşlar. Bugün ilk olarak en uyuz olduğum konulardan bir tanesi olan parmak şıklatma konusuyla başlayacağım arkadaşlar. Gidiyorsunuz restoranlara. Ne bu acı? Oyun havası mı oynayacağız? Oğlum garson böyle çağrılmaz. Garson bakmıyor kanka. Garson hemen hem görme hem duyma yetisini kaybediyor böyle yaptığınız zaman. Abicim garsonlara böyle köpek çağırır gibi parmak şıklatmayın. O yüzden ya bir göz kontağı kur ya böyle yavaşça bir elini kaldır ya da bir adamın gözünün içine bak. Adam zaten anlar. Garson zaten senin masana bakıyor devamlı. İşi bu adamın. Ey koçum, genç, yakışıklı bir bak bakalım falan. Gerek yok. Ya da ismini öğren garsonun, ismiyle çağır. Garson çağırırken elinize, kolunuza, yüzünüze dikkat edin arkadaşlar. Bu bölümde iki tarafı da eleştireceğim. Hem bizim tarafımızdan hem misafir tarafından. Ha biz misafiriz, masaya geldik. Bugün bu bölümden kurtulacağız. O da yok. Size de vereceğim gideri. Abi biz garson adamız. Sen bugün bize gider yapmazsın, atar yapmazsın diye düşünceleriniz varsa hemen vazgeçin. Çünkü kendi içimizden de geçeceğim bugün. Garson zaten yoğun, tamam mı? on tane masası var. Gidiyor orada siparişini alıyor. Arkadan gidiyor yemek çekiyor. İşte Hasan Usta'nın kahrını çekiyor orada. Geliyor masaya, hala konuşuyorsun. Garson dikiliyor orada. İki dakika sus lan. Adam bir siparişini alsın. Zaten kısıtlı bir zamanımız var. Yani masalar üzerinde tabii ki de zaman ayırıyoruz. Garson geliyor masaya. Hala konuşuyorsun. Hala Fenerbahçe Galatasaray maçını anlatıyorsun. Lan bir sus. En fazla iki dakika sürecek zaten. Ne yersin? Bunu yerim. Ondan var mı? Bundan yok mu? Yanına bir dikine yap. Abi bize bunu yap ortaya diyeceksin zaten. Adam mars, garson masaya geldiği zaman iki dakika sus lan. Bırak. Konuşursun. Benim senin masandaki tek sorunum o siparişi almak. Ben senin dün akşam hangi arabaya bindiğinin, dün akşam hangi maça gittiğinin, hangi kızla yatıp kalktığını bilmek zorunda değilim. Zaten umurumda da değil. Onu bırak. Ver bana siparişini. Ben gideyim abi. Beni bir azat et. Gözünü seveyim. Ne yiyeceksin? Patates kızartmasıyla burger mi yiyeceksin? O kadar yiyeceksin zaten. Başka bir şey yiyeceğin yok. Sal beni gideyim aga. Beni nezarethane gibi orada yirmi dört saat tutma masanın başına. Alayım siparişi ben gideyim. Sal beni hacı. Bizim de işimiz gücümüz var. Diyorlar ki abi işte bu kadar uzun süredir sektördesin. Niye böyle Instagram'da teknik videolar, eğitim videoları çekmiyorsun? Neden çekmiyorum biliyor musun? En az bin beş yüz tane her şeyi gösteren adam var. Herkes entrepreneur, herkes eğitmen, herkes şarap garsonu, herkes F and B direktör. Bana ihtiyaç yok ki kanka. Ben goy goydayım. Ben zaten herkes anlatıyor. Herkes biliyor zaten işi. Kimse garson değil, kimse bulaşık yıkamıyor zaten bu meslekte. Herkes direktör. Instagram'da zaten bin beş yüz tane kanal var. Gidin onları takip edin. Beni niye takip edeceksiniz ki teknik konularda? Benim olayım tilt olduğum konuları, sektörden ufak tefek püf noktaları falan. Ben bunları anlatıyorum kanka. Bizim olayımız goy goy. Bizim olayımız entertainment, eğlence. Ha ciddi anlamda bir sorun olur. Teknik anlamda bir şey sormak istersin. Biz buradayız. At diye mi küt diye cevap vereyim ben sana. İşte geçen Instagram'da bir video izliyorum. Abi sana bir kokteyl yapayım mı diyor. İşte böyle beş yıldızlı güneyde bir otel. Mesela örnek veriyorum. Evet Eren Bey, bizim yazlık bilmem ne bilmem ne On the beach yana yatırdım, çamura batırdım kokteylini bizim için yapıyor. Böyle gidiyor, açı yapıyor falan. Bakıyorum abi, şeftali suyuyla, portakal suyuyla vişne suyunu karıştırıyor. Oradaki e, şeker şuruplarından da böyle hepsinden beşer tane basıyor. Bu diyor spesyal diyor. Ondan sonra diyor ki işte geliyor bir tane e, komi arkadaş geliyor. İşte o benim kokteylim, onda şeftali suyu olmayacaktı diyor. Sen diyor şeftali suyu söylemedin mi diyor. Yok diyor, söylemedim. O zaman diyor benim işime karışma. Yani karışsa ne olacak? Şeftaliyle portakal suyu yerine ananas suyu karıştıracaksın hacı. Ya yaptığınız kokteyl değil, sırf etkileşim olsun diye dükkanda ne varsa karıştırıyorsunuz. Ben diyor size karışık bir kokteyl. Harbiden karışık bir kokteyl yaptın kanka. Allah razı olsun. Ondan sonra benim şekerim yükseldi güneş altında, başım ağrıyor. Ağrır aga. Başın neden ağrımasın? İşte bir base alkol yok. Yardımcı bir işte meyve likörü yok. Önde böyle hepsinin logosu aynı olan on tane böyle şurup var işte. Çilekli, kivili, ananaslı bilmem. Abi aynen bu şekilde yapıyor. Kokteyl bu. Tarif marif yok. Bam bam bam. Koyuyor abi şimdi, bakıyor şimdi. Ben, ben izliyorum şimdi videoyu. Siz de izleyin, fark edeceksiniz. Böyle bakıyor şimdi sağa sola. Alıyor portakal suyunu. Ne var diyor. Vişne suyu var diyor. Bakıyor elma suyu var. Elma suyu lazım olur şimdi diyor. Hepsini kullanmayayım. Oradan ananas suyunu alıyor. Hepsini karıştırıyor. Ondan sonra bak aynen böyle abi. Önünde böyle sulu boya tablosu gibi bütün zaten şeker şurupları var. Hepsine basıyor böyle. Abi karıştırıyor. Bir döküyor. Bok yeşili kokteyl. Ne diyeceğim buna? Adam diyor ki bu diyor. İşte diyor Tequila Dream diyor. Tekila rüyası. Ne rüyası lan? Bu bildiğin şey kabus lan. Bildiğin foseptik. Aga bir renk yok. Bir kokteyl yok. Bir profil yok kokteylde. Diyorsun ki en iyi barmen benim. E kanka ben gider bunun altına yorumumu yazarım, anladın mı? Derim ki hacı abi kokteyl nerede, ben hala bekliyorum diye. Bir de meyve salatası yapanlar var. Onlar daha güzel. Size diyor çok güzel bir kokteyl yapacağım diyor, yazlık diyor. Tak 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 başlıyor işte. Çileğini kesiyor, ananasını kesiyor, kavununu kesiyor, karpuzunu kesiyor. yirmi dakika oldu hala kokteyl yapıyor adam. Böyle bir bardağa koyuyor hacı. Ondan sonra diyor ki ben diyor şimdi diyor süper bir kokteyl. Basıyor Campari üstüne, basıyor sodayı, Campari Spritzer. Burada şimdi iki buçuk kilo meyve var. Bunu ne yapacağız? Sen meyve salatasının üstüne Aperol döktün. Şimdi biri de çıkıp demiyor ki abi siz ne yapıyorsunuz diye. Yorumları okuyorum. Abi süper, mükemmel işte refreshing bir kokteyl. Geldiğimde oraya çık. Lan oğlum kendinize gelin lan. Meyve salatası yapmayı bırakın oğlum. Bırak Hasan Usta yapsın arkada zaten. Yap alevli meyve, yanar döner gelsin. Neyse barmen arkadaşlarımıza ufak bir ara vereyim. Ben barmenleri rahat bıraktıktan sonra ufak ufak bizim böyle lokanta, restoran sektörüne, otel sektörüne ufak ufak gelelim. Şimdi neden bahsedeyim mesela sana? Yine Türkiye anlamından birkaç tane anlatmak istiyorum. Çünkü nereye gitsem, ne yapsam hep başıma komik bir şey geliyor. Hani biz böyle belaya koşan, böyle yardıran tipler var ya, biz onlardan biriyiz sanırım. Arkadaşlar dediler güzel bir restoran var, gidelim işte bugün güzel bir yemek yiyelim. Abi bizim zaten yaşama olayımız o. Güzel yemek yemek. Tamam abi gidelim, okey. Ya dedim bir şarap menüsü alabilir miyim? Hani bugün özel bir gün, bir, bir kutlama istiyoruz. Bir şey ufak tefek bir köpüklü şarap falan bir şey açarız. Okey. Şarap menüsü geldi. İki sayfa zaten. Öyle yok beş on sayfa falan. Açtık işte, bakıyorum köpüklere falan. Şampanyaları zaten yaslamışlar.
on katı fiyat çekiyor. İşte dedim şundan bir tane ver. Çünkü biz gittiğimizde bir şişeden fazla içiyoruz. Yani dört kişiyiz, en az üç dört şişe şampanya içilir. Diyorum işte bundan ver bir tane. Şimdi diyor ben diyor bunu getiremem diyor. Benim diyor aa, bar müdürüm gelecek bunu servis edecek. Lan oğlum garsonun şampanya servis etmediği ne zaman görülmüş? Neyse takılma. Devam. Bar müdürü geliyor. Bar müdürü de yirmi yaşında falan genç bir arkadaş. Genç yaşından dolayı kimseyi de eleştirmiyorum yani. İşte şampanya geldi. Şampanya zaten yangın yeri gibi yanıyor. Hani biraz daha kaynatsan direkt şey çay demle içinde. Öyle bir sıcaklığı var. İşte şampanyayı açıyor yalana. Köpüklü şarap. Türkiye'den bir şey içiyoruz bu arada, şampanya falan değil. Ondan sonra dedim ya bunu buza koyar mısın biraz sıcak falan. Tamam dedi. İşte ondan sonra bar yöneticinin asistanının komisi geldi. O da buz kovasını getirdi. Biz de konuşuyoruz yani. O, şey, o işini yapsın. Biz de işimizi yapalım. Hani çok da şey yapmak istemiyorum yani. Çok da rahatsız etmek istemiyorum. Çocuk şey yapmasın, gerilmesin falan. Buna muhabbet sohbet ediyoruz. Ya bu şimdi bana başladı anlatmaya işte köpüklü fark arasındaki şampanya arasındaki fark nedir? Ya kanka bir sorduk mu? Yani ben bunun arasındaki farkı sordum mu sana? Ben işte orada bakmışım iki tane şarap seçmişim kafama göre. Şampanyaya bakmışım çok pahalı. İçmemişim. Onun yerine köpüklü şaraba geçmişim. Ben diyorum ki köpüklü şarap sıcak biraz buz getirir misin? Anlatıyor bana. Köpüklü şaraptı, prosecco'ydu, şampanya. Sorduk mu lan? Adam bilmiyor ki ben yirmi dört saat önce Fransa'nın şampanya kasabasında Krug'da şampanya tadıyorum. Ya benim arabada sırt çantamda üç tane şampanya var zaten Fransa'dan getirmişim. Gelmiş bana yirmi yaşındaki çocuk bar müdürü olmuş. Anlatıyor bana köpüklüyle bilmem ne arasındaki farkı. Ya anlat tamam okey. De yani bana anlatma, anladın mı? Yani neyse aç sen şampanyanı, çok teşekkürler, süper şarap, hayırlı işler. Yani sen işini yap, biz de işimizi yapalım. Ben yemeğimi yiyeyim, sen de çık git, ondan sonra mesain bitsin. Ben çok biliyorum, sana şunu öğretirim falan triplerine zaten girmeyin arkadaşlar. Çünkü kime ne anlattığınızı bilemeyebilirsiniz. Ben mesela vardı bizde kolpanın kralı vardı kanka. Ben öyle bir kolpa yapıyordum ki of. Bıraktım, bir faydasını görmedim. Burada Amerika'da işte bu şarap konusunda böyle üç tane abi geldi. İşte şarap menüsünü açtılar, bakıyorlar, ediyorlar. Telefonlarından bir şey kontrol ediyorlar. Dedim ne anlar lan ben bunlar şaraptan. Ben de o zaman yeni şarap yöneticisi falan olmuşum. Yeni böyle asistan son falan. Hava basıyorum herkese, her şeyi biliyoruz falan diye. Neyse bu herifler geldi. Şarap falan bir şeyler konuşuyorlar. Bana işte dedi ki bu şarap mı iyi, bu şarap mı iyi? Ben, ben ne bileyim oğlum zaten üç yüz elli tane şarap var. Atıyorum kafama göre. Sallıyorum yani. O diyorum böyledir, şu diyorum böyledir, bu diyorum mükemmeldir falan. Neyse abi açtık şarabı, servis ettik. Ondan sonra bir tanesi kredi kartı verdi. Dedim bakayım lan kim lan bu herifler? Herifler Master Sommuş lan. Yani dünyada yüz elli üç tane olan şarabı içini dışını koklayarak, tadına bakarak hangi ülkeden, hangi yıl, hangi üretici, hangi şarap maker tarafından, wine maker tarafından yapıldığını bilen adamlar. Sadece dünyada yüz elli üç tane var. Çok özel bir kurum. Ben bu adamlara gitmişim, şarap anlatmışım, anladın mı? Ertesi günde bizim sınavımız var. Bir gidiyorum herifler jüri. E yani o günden sonra güldük, eğlendik. Onlar da benimle dalga geçtiler falan yani. Ben o günden sonra kolpayı bıraktım hacı. Neyse o. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Bilmiyorsan I don't know. Yani bilmiyorsan bilmiyorum demeyi öğreneceksiniz artık. Çünkü ben o olaydan sonra kimseye böyle caka satmak, işte bilmediğim bir şeyi satma konusunda bıraktım. Hani önünüze kim gelir, o dakika kim gider bilmediğiniz için çok şey yapmayın. Sallamayın yani. Ya mesela benim vardı eskiden çalıştığım arkadaşta. Abi koşuyor, yardırıyor, git gel, kan ter içinde. Abi ne oldu? Yetişemiyorum diyor.
Yetişemiyor çünkü mantıklı çalışmıyorsun hacı. Görüyorum mesela gidiyor oradan bir tane bıçak alıyor, işte masa elliyi toplarken hepsini toplamıyor, oradan gidiyor yarım yanmalık iş yapıyor. Yarım yanmalık iş yapmayın. Ne kadar yüzüyor olsanız da serviste işini bitir. Hızlı şekilde işini bitir, yarım yanmalık iş yapma. Masayı topluyorsan elli numarayı bitir, elli numarayı, ondan sonra geç elli bire. iki dakika geç kal, üç dakika geç kal, bir dakika geç kal ama işi bitir. Mehmet abi gibi olma. Mehmet abi o masayı da yarım bırakıyor, elli biri de yarım bırakıyor, elli ikiyi de yarım bırakıyor. Ondan sonra gidiyor arkada ganyan konuşuyor. O yüzden zaten işleri hiç bitiremiyor. Lakla bırakın abi. Gözünüz hep section'da olsun. Gözünüz hep serviste olsun. Genelde restoran işlerinde falan bir yere gittiğimizde, dışarı gittiğimizde eş dost falan da soruyor. Abi diyor restoranta bir gidiyoruz diyor. on tane diyor böyle buradan diyor Malkara'ya kadar diyor kaşık çatal bıçak. Sağ tarafa bir bakıyorum diyor yirmi beş tane çatal bıçak burada. Hangisinden başlayacağım diyor. Adam haklı. Hangisinden başlayacaksın? Bazen tadımlara falan gidiyoruz. Adam şekil olsun diye basmış çatal bıçağı. Ben bile karıştırıyorum. Ulan diyorum ki şimdi adam bir dizmiş takımı şey gibi. Çarşamba pazarı gibi. Şimdi ilk kors geliyor. Ulan diyorum salatayı bu şimdi sadece çatalla mı yiyeceğim? Çatal, kaşık, bıçak mı yapmış acaba? Ondan sonra diyorum hiç bunlara dokunmayacağım da sadece çatalla yiyeceğim. Bu ondan sonraki kors mu? Onu zaten şey yapamıyoruz. Onu ben bile karıştırıyorum bazen. İyi bir restoranttaysanız bu kadar çatal bıçak koymanıza gerek yok. Bizim zaten işimiz garson olarak ikişer ikişer, üçer üçer kors halinde ufak ufak getir. Adamın kafası karışmasın. Sen takip et. Ya da bomboş bir masaya otur. Kors gelmeden önce koy çatal bıçağını, bir bir git oradan. Şimdi adam haklı abi, bir diziyorsunuz. Şimdi mesela duymuş o. Görmüş bir yerde böyle Fransız kraliyet ailesinde ne kadar çatal bıçak o kadar kors. Bir koyuyor herif. Masa bitti lan. Bu tarz restoranlarda şöyle bir sıkıntı oluyor. Bunu böyle koyuyorlar beş tane buraya, on tane buraya. Bu kadar çatal bıçak var. Ondan sonra işte ikinci kors geliyor, ikinci şeydesin. Kazım Usta ara sıcağı böyle bir tabağa koyuyor usta. Bu kadar yer var. Oraya koyamıyorsun. Ondan sonra garson biraz buraya ittiriyor. Biraz buraya ittiriyor. Bir koyuyorsun ortaya böyle. Ondan sonra bura karışmış, ora karışmış. Ondan sonra çarşıyı hiç toparlayamıyorsun. O yüzden bu kadar böyle beş tane oraya, on tane oraya koymanıza gerek yok. Sen garsonsun oğlum, senin işin o. Getir. Birer birer getir. Bir de diyor ki şimdi mesela gidiyor abi diyor ben diyor gidiyorum böyle bir restoranta diyor çok diyor bilmiyorum ne yapacağımı falan. Benden size bir tavsiye kanka. Kafanıza göre takılın. Freestyle. Ben mesela kişisel olarak biri geldi salatayı ana yemek bıçağıyla yedi. Ne olacak lan, adam dünyanın sonu değil. Getir bir tane de at adama yani. Birçok eşimiz, dostumuz, arkadaşımız bazen ilk defa yemeğe çıkıyorlar işte. Kız arkadaşları yemeğe çıkıyor. Onlar biraz iyi hissetsinler. İşte biraz kendimizi özel hissedelim. Özel bir gün dışarı çıkıyor. Abicim yardımcı olun ya. Gözünüzü seveyim. Bizim işimiz bu. Sen zaten oradasın. Sen zaten bin beş yüz tane çatal bıçak siliyorsun her gün. Bir şey yok. Adam geldi mesela, utandırma çoluk çocuğu, anladın mı? Utandırma eşi dostu. Anladın mı? Adam bilmiyor. So- sorun yok kanka. Gelmiş oraya. Sen şakır şakır vereceksin hizmetini. Sen şakır şakır. Senin işin o zaten. Takip etsene çatal bıçağı. Benim dünya rekorum var mesela. Benim ne kadar takıntılı olduğumu çatal bıçak konusunda biliyorlar. Yani mesela bir antre işte bir ana yemek bıçağıyla yedin salatanı, ben onu hemen değiştiririm. Bu şerefsizler de gitmişler, eşlerini dostlarını çağırmışlar. Demişler ki Bak çakallara bak ama şimdi biz de hak ediyoruz kanka. Biz de az değiliz yani. Ondan sonra çağırmışlar eşi dostu, böyle üç dört kişi geldiler. Oturdular yemek yiyorlar falan. Ben bakıyorum dört kişi bunlar. Lan herifler hep ana yemek çatal bıçaklıyorlar. Hep ana yemek çatal bıçaklıyorlar. Ben de şimdi takıntılı adamım kanka. Benim çatal bıçağım, yani benim misafirin çatal bıçağı tertemiz olacak her zaman. Acık böyle ucunda böyle bir tereyağı kalsın olmaz. Hemen değişmesi lazım. Mesleki deformasyon kanka. Ben kirli bıçağı kimseye bırakamam. Bam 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 bam. Ben kan ter içinde değiştiriyorum. Devamlı çatal bıçak, devamlı çatal bıçak, çatal bıçak, çatal bıçak. Bu şerefsizler ne kadar çatal bıçak değiş- değiştirdiğimi sayıyormuşlar. on yedi tane takım değiştirmişim. Her kişiye on yedişer tane bıçak ve çatal vermişim. Saymış şerefsizler. Böyle olun hacı, anladın mı? Takıntılı olun. Bak beni yormuyor, anladın mı? Ben mesela adama temiz bir çatal bıçak vermek istiyorum. Ben adamın o bizim o restoranttaki yaşadığı tecrübenin en iyisi olması için elimden gelenin en iyisini veriyorum. Ha böyle eş dost yavşak arkadaşlarınız varsa işte yorar sizi. Ha, ama çok seyrek bir durum bak. Çok uzun bir süredir bu kadar çatal bıçak değiştirdiğimi hatırlamıyorum. İşte ben böyle çat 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 değiştiriyorum çatal bıçak. Zaten servis akıyor böyle kuver çakılı cumartesi akşamı. Y- yıkılıyor zaten restoran. Dedim ki ya dedim ben dedim çok git gel yapıyorum bu masaya. Tekirdağ çocuğu lan yer mi? Yemişsin zaten. <laughs> Zaten on yedi tane çatal bıçak değiştirmişiz, anladın mı? Dedim ki hemen kafayı çalıştır. Dedim yok lan size çatal bıçak. Kimseye çatal bıçak vermiyorum yemek gelene kadar. Aldım her şeyi önlerinden. Hiçbir şey yok heriflerin önlerinde. Karabiber, ekmek her şeyi aldım. Ye- dedim ben size yeni ekmek geliyor şimdi. Yeni ekmek gelecek size dedim güzel bir tereyağı yapacağım ben. Siz beklemede kalın. Çünkü abi arkamı dönüyorum herif çatal bıçağı kirletiyor, anladın mı? Yoruyor beni herif. Aldım her şeyi önlerinden. Hiçbir şey yok. Bomboş böyle beyaz masa örtüsü. Ortada bir tane böyle koydum çiçeğe. Tuz, karabiber. Ona bakıyorlar böyle. Ha, ne yapacaksın şimdi? Ha, neyi kirleteceksin? <laughs> Hadi bakalım. Ondan sonra baktım böyle yemek geliyor, tam böyle steakler geliyor. Hemen tık tık çatal bıçak, tık tık çatal bıçak. Bakıyorum böyle. Yer mi lan Tekirdağ çocuğu? Yemez. Yedik de yemedik hadi. Yersen. Şerefsizler yordu beni o cumartesi akşamı. Aa, biz rövanşını aldık mı? Aldık. Onu da ilerleyen anlatıyorum bölümlerinde anlatırız. Bırakmam ben. Oo, sen bana öyle bir şey yapacaksın. Yoracaksın beni. Oo, e, öyle Tekirdağ çocuğuyla böyle oyunlara giremezsin. Kaybedersin o oyunu. Bak çatal bıçak dedik aklıma geldi. Geçen Instagram'da gördüm. Bir, işte e, Gurmos kanalı olabilir, Instagram kanalı olabilir. Tam hatırlamıyorum. Abi diyor ki ben diyor düşen diyor çatal bıçağın sesinden ne olduğunu anlarım. Hadi ya. Abi şey yapıyor şimdi, bir tane böyle şey atıyor. Appetizer fork atıyor. Ding. İşte appetizer knife atıyor. Dong. Ondan sonra bir spoon atıyor. Dong. Bak diyor hepsinin diyor sesi farklı diyor. Ben diyor düştü mü diyor onun ne olduğunu anlarım. yüz elli cover. Cumartesi akşamı. Müzik açık. Herkes cayır cayır konuşuyor. Böyle bir ambiyans var. Restoran ambiyansı. Düşürsün bakayım masa on iki, sen onun ne olduğunu sesinden anlayabileceksin mi? Anlayamazsın oğlum. Nasıl anlayacaksın? Öyle bir dünya yok kanka. Ha, ben mesela onun altına da bir yorum yazdım. Neden? Çünkü dedi ki herif en iyisi benim diyor. Ben de onu diyor ses düşme sesinden anlarım. Ben nasıl anlarım? Ben direkt masaya bakıyorum abi. Şimdi sen bir Mozart değilsin aga. Sen bir Beethoven değilsin. Senin kulağının o kadar iyi olmasına gerek yok. Ha dersen bizim restoranda günde bir masa geliyor. Dört kişi. Ha, orada çatal bıçak düşüyor, ben onun sesinden anlarım. E, boş restoranda başka işin gücün olmadığı için kendini ses, ses eğitimi yaparak geliştirmişsin kendini. Aa, o başka konu. Biz gerçek restoranlardan, çalışan restoranlardan, hakiki restoranlardan bahsediyoruz. Kafası çalışan adam ne yapar? Baktın sesi duydun. Şöyle bir bakacaksın abi. Birini göreceksin zaten. Bütün masalara bak. Biri zaten şöyledir bak.
Böyledir. Sağa bakar, sola bakar, işte önüne bakar. Ya bir şey düştü ama zaten onun kim olduğunu anlarsın. Ondan sonra masayı tespit ettikten sonra Beethoven olmana gerek yok. Sesi işte kaç desibel. Aga adamın önüne bak ya. Çatal burada, bıçak eksik. Çok basit. Bu kadar. Bir de bunları insanlara meziyet gibi anlatıyorlar. Diyorlar ki işte biz diyor çok profesyoneliz. Ben diyor sana diyor e işte bunların eğitimini vereceğim size. E kanka altı ay önce sen şiş saplıyordun Adana kebap evinde. Sen ocakbaşı ustasıydın. Ondan sonra Mehmet abi yeni restoran açtı. Aa bizim de Hasan var çok iyidir bu işlerde deyip seni de restoran müdürü yaptılar. E biliyoruz bunları. E şimdi bu tabak böyle taşınır falan. Gerek var mı sence? Çok iğreti duruyor. Ben anlıyorum yani. O yüzden herkes bildiği işi yapsın kanka. Anladın mı? Kebabı saplıyorsan sapla kebabını sen. Güzel bir ciğer yeriz senden. Güzel bir Adana kebap yeriz. Ha şimdi bir sene önce Starbucks'ta baristalık yapıyorsun. Ondan sonra diyorsun ki ben mixolojistim. Miksolojistmiş. Fındık şurubuyla, karamel şurubuyla, çilek şurubu basıp üstüne crush ice'la bzzz yapıp öyle baristalığa benzemez. Bir de şimdi kimse bilmiyor ya restoran mestanını. Yapıştır gitsin. At yalanı, seveyim inananı. İnanmayın kanka. yüzde doksan dokuzu böyle Instagram hesaplarının falan yalan dolan. Varsa gönderin bana, ben hemen size yorumlayayım. Bak şimdi yine aklıma geldi. Bu götünden mevki uyduranlar var mesela. Onlara da onlara da bir değinelim hemen. Mesela LinkedIn'de bakıyorum. İşte abinin güzel bir fotoğrafı var böyle çekilmiş takım elbiseyle, kravatı var. Yakıyor. İngi- İngilizcesini söyleyeyim. İnce, İngilizcesi daha güzel. Porselen yönetici direktör diyor. Şimdi diyor ki porselen yönetici direktör. Diyor ki porselenleri yöneten bir yönetici. Diyorum ki acaba Kütahya porselen mi, Güral porselen mi, acaba porselencili? Adam bulaşıkçı lan. Adam bulaşık şefi. Kendine götünden meslek uydurmuş. Oğlum çatal, bıçak, tabağa porcelain director yazmış. Oğlum bulaşıkçısın lan, böyle götünüzden element uydurmayın ya. Yazmış herif. Head waiter. Baş garson. İki kişi çalışıyor kanka. Bir tane normal garson, bir tane baş garson. Yazmış ondan sonra demiş ki senior head waiter. En kıdemli e, baş garson. Bir bakıyorsun lokantacı. Bir tek o çalışıyor, Kazım abi. Adam senior head waiter. Oğlum siz bunları nereden gördünüz lan? Nereden duydunuz da yazıyorsunuz? Ondan sonra mesela yazıyor şey diyor. Bak international diyor. Uluslararası. Training manager director. Kanka böyle şey klavyede bütün tuşlara basmış gibi eğitim eğitim yok kanka. Gazino burası ya. otuz beşlik biraya viskiye su katıyorsunuz. Bu kadar yani. Yazmış herif. Baştan sona yazmış. Takım elbiseyle güzel bir LinkedIn'e fotoğraf koymuş. Zaten birinin düğününden falandır o. Kesmiştir yandan abi ablayı. Böyle koymuş. Diyor ki işte Food and Beverage Professional. Garsonsun aga. Yani utanmayın bu şeyden. Garsonluk iyi bir meslek aga. Düğünden de fotoğrafı koymuş oraya. Bir şey havalı olsun diye bir şeyi böyle İngilizce evirip çevirip yazıyorsunuz. Ondan sonra geliyorsun şeye, iş görüşmesi. Neysen o aga. İyisen iyisindir, kötüysen kötüsündür. Garson yaz, geç. Seni işe alan adam biliyor zaten yani. Ben diyor porselen diyor, çatal bıçak yöneticisinin diyor, asistanın senioruyum diyor. Kazım abi on sene önce böyle demiyordunuz bak ha, yakalarım.
Yine böyle e, ustalarımdan, şeflerimden, duayenlerimden, akademisyen bir abim var. Takip ediyor beni YouTube'dan ve Instagram'dan. İşte böyle eğitim videoları falan da çekmen lazım. Şöyle kanallar var, böyle kanallar falan var diye bana yazmış. Onun söylediği kanaldan bahsetmiyorum. E, izliyorum mesela, abi öğretiyor. on sekiz yaşında bir eleman. Genç. Ya gençlerle bir sıkıntım yok arkadaşlar. Gençken bu işi iyi de yapıyor olabilirsiniz. altı yaşınızda, on yaşınızda başlamışsınız. Neyse. Olay o değil zaten. Adam şimdi diyor ki üç tane diyor tabağı diyor bu şekilde taşıyacaksınız. Böyle şey yapıyor. iki tane tabak var. Alıyor onu böyle. Bak tabağı böyle alıyor. Böyle koyuyor üst üste, böyle yapıyor böyle. X koyuyor üstüne. Böyle olmaz diyor, ben diyor sana göstereyim diyor hemen. Nasıl alıyor böyle, bunu böyle koyuyor. İşte kebapçı bilmem ne usta. Böyle koyuyor. Tak bir koyuyor. Bak parmak direkt patlıcanın içine sokmuş böyle. Parmak kebabı. Ondan sonra diyor böyle geliyor tık böyle işte parmakla patlıcanı böyle. Bak bu videoları böyle tabak taşıma videolarını izlerseniz bu Instagram'daki eğitim kanallarının yüzde doksan dokuzunun çakma olduğunu anlarsınız. Ulan parmağını niye domatesin içine sokuyorsun? Böyle böyle niye koyuyorsun? Bu kadar tırnak var. Böyle saplamışsın tabağı. Bu diyor böyle taşınır diyor. Ben de size o zaman ne diyeceğim? Öyle taşınmaz acı. Gözünüzü seveyim şu parmağınıza bir dikkat edin. O yüzden ben bu eğitim kanallarına bakmıyorum. Beni çığırdan çıkarıyorlar. Sağdan veriyor, soldan alıyor, durması yanlış, her şey yanlış. Beni çileden çıkartıyorlar. Bak şimdi aklıma ne geldi? Şimdi böyle bizim meslekteki eşe dosta koyduk da şimdi bir de misafir var. Havalı misafir, her şeyi bilen misafir var ya. Mesela bardayım kanka. Geçmişim barın arkasına. Geliyor diyor ki ben diyor bir martini alacağım diyor. Onu diyor shake etme diyor. Onu diyor böyle karıştır diyor. I'm gonna get a martini, not shaken, I want stir. James Bond musun lan sen? Bu havan kime? Altında kısa şortun var, terlikle gelmişsin. Bana diyorsun ki onu diyor stir etme, şey yapma diyor. İki tane teknik var zaten kanka. Ya karıştıracağım ya çalkalayacağım. Ben bu shaker'ı alıp arabanın arkasına atıp Eskişehir'e göndermeyeceğim zaten. Yolda karışacak öyle bir kokteyl yok zaten. Desem ki sana hangi vermuttan yapayım? Laps diye kalacaksın böyle. Havalar bin beş yüz işte. Geçen bir sipariş aldım. Martini siparişi geldi abla. Martini sipariş etmesi yedi sekiz dakika sürdü. Şu olsun, bu olsun, o olmasın, bu olmasın, dry olsun, vermut olmasın, limon kabuğu olsun, işte efendime söyleyeyim kivi kabuğundan koy, onu karıştırma, yana çevir falan. Ne yaptık? Koydum vodkayı, bastım buzu, shake ver, buzlu vodka. Gidiyorlar böyle bir tripler. Görmüşler e, sıfır sıfır yedi James Bond'da Martini şöyle olmasın böyle. Yine bugün ufaktan giderimizi hem o tarafa hem bu tarafa, iğneyi de kendimize, çuvaldızı da başkasına, işte şişi de başkasına soktuktan sonra bugün yine bir ANLATIYORUM bölümünün sonuna geldik. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. ANLATIYORUM bölümlerini beğeniyorsanız e, mutlaka yorumlara ne tarz şeyler anlatmamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. E, yorumları tek tek okuyorum, cevap da yazıyorum. O yüzden teşekkürler bugün bana zaman ayırdığınız için. Başka saplamadığımız bir şey kaldı mı? Kalmıştır. Onun da ikinci bölümünü falan çekeriz. ANLATIYORUM bölümleri genelde böyle hareketli geçiyor. O yüzden haftaya görüşmek üzere. Onu diyor, şimdi diyor onu karıştırırken diyor, onu diyor çalkalasan falan. Ya bir siktirin gidin lan.